Hoppa, hoppa. Hadi dolmuş bak sona ermiş. çıkıyoruz başka bir yere git bari Hadi gel başka bir yere gidelim herkes çıkmadan önce itfaiye alanlarına gidebiliriz doktora gidebiliriz herkes çıkmadan önce burası aşçı bölümü kafeymiş Burası pastaneymiş, inşaat yeriymiş. Hastaneye gel bak, aa ne güzel. Gel bakalım. Ay burası manav mı? Tam hiçbir şey yok. Değil mi? Gerçeğe benziyor. Doğru. İtfaiye en güzeldi. Gel şurada kayalım çocuklardan sonra. Git ve bekleyeceğim ben seni. Hadi. Hadi çık. Gel. Emirhan gel. Gel hadi artık bırak. Hadi gel. Artık zaman dolmuş. Artık dönmüyor mu? Dön dönmez artık. Bak herkes ayakkabısını giyiyor Emirhan. Öyle dönüyor. Öyle dönüyor mu? Kendin yaptırıyorsun işte o şekilde. Bak koyu mavi balık var, pembe balık var, açık mavi var. Çok güzel. Aferin. Efendim. Neye? Hadi gel. Bana bak şu tırtılın içinden geç. <laughs> uh -huh. Masal hoş geldin. Nerelerdeydin sen ya? Sen nerelerdeydin? <laughs> Aa, merhaba. Hadi. Hadi gel. Bekliyorum. Aha. Masal, sen de gir buradan, gir. He. Hoş gel. Aha. Bir şey olmaz, geçer, bir şey olmaz. Aa, Oy, geçecek ama hiçbir şey kalmayacak. Hadi gel. Benim ayakkabılar var sordu mu? Orada Ha orada. Masal. Beni, beni gel. Hadi Masal. Hadi Masal gidiyoruz artık hadi. O tarafa gitme. Hadi gel. Sayın Hadi gel. Süreniz ermiştir. Hadi gel gidiyoruz artık. Hadi ayakkabılarımızı bulalım gidelim. Burada. Emirhan artık gidiyoruz Emirhan. Hadi gel ayakkabılarımızı alalım. Hadi bakalım. Hadi ayakkabılarımızı giyiyoruz, çıkıyoruz. Bana bay bay yap. Bay bay, bay bay. Aferin.